Bilmiyorum siz de bazen öyle hissediyor musunuz ama hayat bazen kendi olağan akışında ilerlerken insan fark etmeden kendi küçük ritüellerini oluşturuyor. Ve bir gün okuduğunuz bir kitap size dönüp diyor ki, bak aslında yaptığın şey zaten bu. Bugün Julia Cameron'ın Sanatçının Yolu isimli kitabından bahsedeceğim. Bu kitap benim için gerçekten çok özel bir yere sahip oldu ve neden bu kadar etkilendiğimi, kendi sürecimi biraz sizinle paylaşmak istedim. Bu kitap aslında yaratıcı blokları aşmak, içimizdeki sanatçıyı ortaya çıkarmak üzerine yazılmış bir rehber kitap ve ben de okumaya başlamadan önce epey bir önyargılıydım, önce onu söyleyeyim. Sadece ressamlar, yazarlar ya da müzisyenler için değil de yaratıcı bir hayat sürmek isteyen herkes için yazılmış ve herkesin içinde bir yaratıcılık olduğunu iddia eden bir kitap. Bence çok iddialı. Ama kitaptaki temel yaklaşım şu: yaratıcılık bizim doğal bir hakkımızdır ama çoğumuz bu hakkı çeşitli nedenlerle kullanamayız. İşte korkuyoruzdur, kendimizi eleştiriyoruzdur, yeterince iyi değilim diye düşünüyoruzdur, başkaları ne düşünür diyoruzdur. Ya bütün bunlar bizim yaratıcılığımızın önünde bir engel oluşturuyor. Yaratıcılık derken bunun ne ifade ettiği de çok önemli aslında. Çünkü çoğu insan kendine yaratıcı demeyi abartılı bir şey olarak görüyor. Ama biz bunları ufak şeyler olarak düşünebiliriz. Üretilen bir şey ya da işte ortaya çıkan bir ürün ya da illa ortaya bir şey çıkmasına gerek yok. Bunlar çok basit şeyler de olabilir. Mesela mutfakta geçirdiğiniz birkaç saat, yaptığınız yemekler, dinlediğiniz bir müzik. Aslında bunlar yaratıcılığın bir parçası olabilir. Genelde insanlar yaratıcılık dediğimizde Picasso gibi, Renoir gibi işte mükemmel bir tablo ortaya koymamız gerekiyormuş ya da harika bir heykeltıraş olmamız gerekiyormuş gibi düşünüyor. Böyle bir algı var. Çünkü sanatçılık kavramı, yaratıcılık kavramı biraz dar yorumlanıyor. Ya tabii ben de eskiden böyle düşünüyordum. O açıdan bu kitap biraz ufkumu açtı diyebilirim. Çünkü birçok şeyi artık yaratıcı eylem kapsamına sokabileceğimi fark ettim. O yüzden ben artık kendime yaratıcı bir insan diyebiliyorum. <laughs> Sizin de bunu demeniz için bugün size birazcık bu kitaptan bahsedeceğim. Aslında ben spiritüel kitaplara ya da kişisel gelişim kitaplarına çok kıymet veren birisi değilim. Hatta çoğunlukla bu tür kitaplardan kaçınırım. Çünkü ne okuduğumuza, özellikle bu konuda dikkat etmemiz gerekiyor. Birinin bize ne yapmamız gerektiğini, hayatı nasıl yaşamamız gerektiğini söyleyecek olması fikri zaten beni çok geriyor. Ama bazı kitaplar var, size hazır reçeteler vermiyor. Kendi yolunuzu bulmanız için araçlar sunuyor. O yüzden de bu tarz kitapları okuyan herkes farklı bir yolda hayatına devam ediyor. Şimdi kitabın yapısından bahsedeceğim. 12 haftaya yayılmış bir egzersiz programı şeklinde ilerliyor ve her hafta için belli okumalar ve uygulamalar yapıyorsunuz.
Kitap iki temel egzersiz üzerine kurulu ve bunlar gerçekten de kitabın temelini oluşturuyor. Birincisi sabah sayfaları, ikincisi de sanatçı buluşmaları. Sabah sayfaları dediğimiz şey her sabah 3 sayfa şeklinde bilinç akışı halinde bir yazma pratiği. Burası çok önemli. Ne yazacağınızın hiçbir önemi yok. Aklınızdan geçen her şeyi ne kadar saçma görünürse görünsün kağıda dökmeniz gerekiyor. Bugün ne yapacağım? Şu konuda endişeliyim. Rüyamda şunu gördüm. İşte kahvem çok sıcak. Ne olursa olsun yazıyorsunuz. Bu size saçma geliyor olabilir ama sürece güvenin lütfen. Zihninizde o sürekli konuşan sesi, endişeleri, planları kağıda döktüğünüzde geriye yaratıcılık için yer kalıyormuş. Ve bunu sabah yapmanız çok önemli çünkü gün içinde henüz zihnimiz dış dünyadan gelen bilgilerle dolmamış oluyor. Yani daha sabah telefonuma bir bakayım, sosyal medyada dolaşayım, öyle bir şey yok. Sanatçı buluşmaları da haftada en az bir kez kendinizle baş başa kalacağınız, yaratıcılığınızı besleyecek bir aktivite yapmanız anlamına geliyor. Bu tek başınıza müze gezmek, doğada yürümek, yeni bir mahalle keşfetmek, antika dükkanı gezmek, kitapçı dolaşmak olabilir. Bir şeyler yazmak, çizmek de olabilir, üretmek de olabilir. Ama önemli olan kendinize zaman ayırmanız ve yaratıcı yanınızı beslemeniz. Bu buluşmalar sırasında telefonunuzu kapatıyorsunuz, kimseyle konuşmuyorsunuz, sadece kendinizle oluyorsunuz. Bunlar dışında kitapta her hafta farklı temalar işleniyor. Her bölümün sonunda o haftayla ilgili düşündürücü sorular ve egzersizler var. Onları yapıyorsunuz. Yani kitap 12 haftada tamamlanması için tasarlanmış ama tabii herkes kendi hızında ilerleyebilir. Ben kitabı biraz hızlı okudum ama egzersizleri hala yapıyorum mesela. Ve hayatta bir kere değil, ihtiyacınız olduğunu düşündüğünüz her zaman bu kitaba başvurabilirsiniz. Ben özellikle sanatçı buluşması kısmında fark ettim ki bu kitabın anlattığı şeyler aslında zaten benim yıllardır farkında olmadan sezgisel bir şekilde yaptığım şeylermiş. Kendimle vakit geçirmek, deftere yazmak, yürümek, bir kafede tek başıma oturmak, ya bunlar benim için hep bir ihtiyaçtı. Ama bu kitabı okuduğumda bu ihtiyaçların aslında nasıl bir yaratıcı sürecin parçası olduğunu çok daha iyi anladım. Ben bunları iyi değerlendirememiş olabilirim şu zamana kadar. Aslında birçoğumuz yapıyoruz bunu ama farkında değiliz. Ben bu kitabı okuyunca aslında bunların ne kadar kıymetli, ne kadar anlamlı ve hayatımıza ne kadar etkisi olabileceğini gördüm. Bu kitapla da sınırlı değil aslında bu olay. Ikigai kitabında da işte yazmanın zihni nasıl temizlediğinden, insan ömrünü uzattığından falan bahsediliyor. Yazmak çünkü düşünmenin, sindirmenin, yaşamanın bir yolu ve biraz da böyle yazma eyleminden de bahsedeceğiz bugün. Çünkü bazen kitaplar aslında bize çoktan bildiğimiz şeyleri hatırlatmak için var. Çok garip bir şey yaşamıştım, onu anlatacağım. Birkaç sene önce bitirdiğim bir defter vardı. Onu geçen kitaplığı düzenlerken buldum.
Ve rastgele bir sayfasını açtım ve her gün yazmakla alakalı bir şey yazmışım. Her gün insanın 5-10 dakikasını yazmaya ayırması gerektiğini, Ikigai'de bununla ilgili bir öneri olduğunu falan söylemişim. Ya bu tesadüf beni çok şaşırttı çünkü sabah sayfaları üzerine çalışmaya başladığım bir zaman rastgele eski defterlerimden birinde bunu görmek, yani yıllar önce bunu yazmış olmak bana çok tuhaf geldi açıkçası. Şimdi benim bu kitapla olan deneyimimi ve dikkatimi çeken bazı şeyleri paylaşacağım. Açıkçası kitaptaki egzersizleri ben tam olarak kitabın önerdiği bir şekilde yapmadım. Çünkü ben zaten yıllardır günlük tutuyorum. Yazmanın büyüsü bölümünde de bahsetmiştim. Genellikle akşamları ya da gün içinde canım istediği zaman yazıyorum. Öyle bir kuralım yok. Hayatımın bazı dönemlerinde her gün yazıyorum. Bazen günde birden fazla kez yazıyorum. Hayatımın bazı dönemlerinde hiç yazmıyorum. Yani asla bir pattern yok bunda. Sabah sayfalarını yazmaya başladığımda beni en çok zorlayan şey bunun sabah uyanır uyanmaz yapılması gerektiğiydi. Çünkü ben genelde sabah kalkar hazırlanır, duşa girerim, kahvaltı yaparım. İşte sabah sayfaları için duruşmaya gideceğin bir gün ya da işte erkenden toplantın olduğu bir zaman normalden 15-20 dakika daha erken uyanıp bunu yapman gerekiyor. Ya bu da açıkçası uykuya düşkün biri olarak beni çok zorladı. Hatta 2 gün falan atladım. Bu arada bir ay olmak üzere aşağı yukarı. Ben yazarken hiç zorlanmadım. Çünkü yazacak şey bulmakta asla sıkıntı çekmiyorum. Ama bu defteri diğerlerinden ayıran en büyük fark yazımın düzgünlüğüne falan hiç dikkat etmiyorum. Beynimden akan şeyi hızlıca hemen oraya aktarmam gerekiyor. Bu alışkanlık bana daha düzenli hissettirdi. Çünkü her gün güne aynı ritüelle başlamak insanı disipline sokan bir şey. Sanatçı buluşması bakımından tecrübelerim ya biraz şöyle, benim için yalnız vakit geçirmek zaten çok keyifli bir aktivite olduğu için bence biraz böyle introvert insanlara daha çok uyacak bir şey bu sanatçı buluşmaları. Ya bu süreçte mesela ne yapabilirsiniz? Kolaj tablo yapabilirsiniz. Kesip biçip rastgele bir defterin sayfasına bir şeyler yapıştırabilirsiniz. Yazabilirsiniz. Ya artık o süreçte neyin seni besleyeceğini düşünüyorsan malzemelerini yanına alıyorsun ve kendinle bir date'e çıkıyorsun. Benim hayatımda bu kendinle date'e çıkma olayı ne zaman başladı gerçekten bilmiyorum. Çünkü farkında olmadan başladı. Bilinçli olarak böyle bir şey yapmadım. Ama çocukluğumdan beri annemin bana sık sık söylediği bir şey var. Yalnız vakit geçirebilmen, kendi kendine yetebilmenle alakalı. Ya bu birazcık çocukluk travması da <laughs> olabilir. Yani yalnız başına kendine yet diyordu annem bana. Ben küçükken tek başına oyunlar kurabilen, sokakta tek başına oynayabilen bir çocuk oldum. Galiba bu yetişkinlik hayatıma da yansıdı. Dürüst olmak gerekirse sanatçı buluşmalarını ben kitabı okumaya başladıktan sonra normalde yaptığımdan daha az yapmaya başladım. Mesela şişhane rotası benim sanatçı buluşmalarımdan biriymiş. Yani ben bunu sık sık yapıyorum ama bunun sanatçı buluşması olduğunu tabii sonradan anladım.
İşte İstiklal'de yürürüm, ara sokaklara girerim, kitapçı gezerim. Oradan bir kitap almış olurum. Bu kitabı alırım, bir çay ocağına otururum, biraz karıştırırım. Sonra Galata'ya inerim, ara sokaklardan Karaköy'e inerim, sahilde yürürüm, vapura binerim, eve dönerim. Ya bu süreçte ya bir kitap okurum, ya defterime bir şeyler yazarım, ya gördüğüm şeyleri çizmeye çalışırım. Eminim sizin de böyle yaptığınız şeyler vardır ve bunları sanatçı buluşmasına dönüştürebilirsiniz. Ama bazen de tek başıma dışarı çıkıp zaman geçirmek benim için <laughs> zor olabiliyor. Mesela Murakami'nin Koşmasaydım Yazamazdım kitabından bahsetmiştik. Kötü bir alışkanlığı bıraktıktan sonra ben yürüyüşe ve koşuya başlamıştım. Ya bu biraz kendimi zorlayarak yaptığım bir şeydi mesela. Evden çıkıp sahile inmek, o koşuyu yapmak işte ilk zamanlar gerçekten çok zor geliyordu ve kendimi buna ikna etmem çok zaman aldı. Ama çıktıktan sonra hep iyi hissettim, istisnasız. Hep çok iyi geçti. Ya önemli olan o adımı atmak galiba. Sanatçı buluşmaları sadece yaratıcı üretim için değil de ruhunuzu beslemek, işte biraz deşarj olmak için de bir yöntem aslında. Benim kitapta ilgimi çeken bir kavram var, gölge sanatçı kavramı. Ya bu yaratıcılık isteği olmasına rağmen kendini ifade etmekten, üretmekten korkan, kendini yetersiz bulan insanlar için kullanılıyor. Julia Cameron gerçek sanatçı ile gölge sanatçıyı ayıran şeyin yetenek değil de cesaret olduğunu söylüyor. Gölge sanatçı dediğimiz şey insanın kendini küçümsemesiyle ortaya çıkan bir şey aslında. Hepimiz bir şeyler üretmeye çabalayabiliriz. Ve herkes bir noktada ya da işte herkes olmasa bile birçoğumuz en azından bir şeyler ortaya koyma, bir sanat eseri yaratma konusunda heves sahibi olabiliriz. Ama kendimizi gerçek sanatçı olarak addettiğimiz insanlarla kıyaslayarak kendimizi bir sanatçı olmadığımıza ikna ediyoruz. Kendi üretim süreçlerimde, yani bu podcast dahil, sulu boya defterler, lisede yazdığım o dandik saçma sapan kurgu kitap ya da ördüğüm örgüler, çok kez kendimi yetersiz hissettim. Olmuyor, çok kötü, yeteri kadar iyi değil dediğim zamanlar oldu. Ya bence insan kendine karşı çok acımasız eleştiriler yapabiliyor. Bunun sebebi biraz da insanın tam tersine de meyilli olmasıyla alakalı. İnsan ya kendini olduğundan daha büyük görüyor ya da kendisini çok fazla gömüyor. O yüzden bence kendimizi yetersiz hissetmek yerine, cesaretsiz hissetmek yerine sabırla üretmeye, yapmaya devam etmemiz gerekiyor. Sabah sayfalarının mantığı da biraz bu aslında. Diyor ki, mükemmele odaklanma, anlam bütünlüğü olacak bir şey yazmaya odaklanma. Sadece zihninden akanı dök ve rahatla. Ya bu birçok üretim aşaması için de yapılacak bir şey aslında. Hani bir taslak oluşturmak gibi. Üstünden defalarca geçeceğin bir şey. Tabii ki kusurlu olacak. Ve sanat dediğimiz şeyi illaki paylaşmak zorunda değiliz ki. Ben çizdiğim birçok şeyi insanlara göstermiyorum mesela. Bunun sebebi onları beğenmiyor olmam değil ki. Onları kendim için çiziyor olmam aslında. Ve evet, gerçek sanatçılarla gölge sanatçıları ayıran şey cesaret ve kendini tanımlama gücüyse eğer, sen kendini bir sanatçı olarak tanımlarsan o persona seni gerçek bir sanatçı yapar. Bu o manifest hikayeleri değil, dikkat edelim. Bu farklı bir şey. Kendine inanmakla alakalı.
Kitapta beni en çok etkileyen kısımlardan bir tanesi de mükemmelliyetçilikti. Çünkü <laughs> aslında podcast'te buna ayrı bir bölüm ayırmak gerektiğini falan düşünüyorum. Şöyle diyor kitapta. Mükemmelliyetçi şiirin bir dizesini geriye düzgün bir dize kalmayana dek tekrar tekrar düzeltir. Mükemmelliyetçi çizdiği portrenin çene çizgisini kağıt yırtılana dek siler ve yeniden çizer. Mükemmelliyetçi açılış sahnesinin o kadar çok alternatifini yazar ki oyunun geri kalanını yazmaya bir türlü geçemez. Mükemmelliyetçinin yazarken, resim yaparken, yaratırken bir gözü daima izleyicisinin üzerindedir. Sürecin tadını çıkarmak yerine sürekli sonuçları değerlendirir. <laughs> Ve bir diğer altını çizdiğim kısım da şöyle. Mükemmelliyetçiliğin doğru olanı yapmakla, bir şeyleri düzeltmekle ya da standartlarla ilgisi yoktur. Mükemmelliyetçilik ilerlemek için kendine izin vermemektir. Hani tanıdık geldi mi? Mükemmelliyetçi insanlar hep der ya işte benim standartlarım yüksek. Bunun onunla bir ilgisi yokmuş arkadaşlar. <laughs> Ya bu satırları okuduğumda kendimi çok eleştirdim. Çünkü ben hep ya tam olsun ya da hiç olmasın kafasındayım. Ve bu bakış açısı hayatımda o kadar çok şey yapmamı engelledi ki. Çok basit şeylerde bile mükemmel olana kadar başlamamayı tercih ettim. Halbuki başlamadan ilerleyemeyeceğimi biliyordum. Gece Yarısı Kütüphanesi diye bir kitap okudum. Bugün bitti. Orada klasik paralel evren hikayesinin bir versiyonu anlatılıyor. İşte hayatından memnun olmayıp intihar eden bir kadın kendisini gece yarısı kütüphanesinde buluyor. Burası Araf gibi bir şey ve yaşayamadığı alternatif hayatları deneme şansına erişiyor. Ve işte pişmanlıklar üzerinden gidiyorlar. Şunu şöyle yapmasaydım nasıl olurdu? Bunu böyle yapmasaydım nasıl olurdu? Hayal ettiğimiz her şeyin mümkün olduğu hayatların birçok alternatifi var. Her ufak bir parçada farklı evrenlerde başka bir biz varsak <laughs> bir kısmı başarılı oluyor. Bir kısmı eline yüzüne bulaştırıyor. Bir kısmı hiç denemiyor bile. Ama denemeyenlerin büyük çoğunluğu da mükemmelliyetçilikten dolayı adım bile atmıyor. Kitapta şöyle bir kısım var. Mükemmelliyetçiler için ilk taslak, kaba eskiz ya da ısınma alıştırması diye bir şey yoktur. Her taslağın nihai, mükemmel ve değiştirilemez olması gerekir. Yani insanlar doğrudan iyi olsun istiyor bir şey. Bu mümkün mü ya? Denemeden nasıl başarısız olmaktan korkuyoruz acaba? Paul Gardner'ın dediği gibi bir resim asla bitmez. Sadece ilginç yerlerde durur. İşte yaratıcılığın özü de biraz bu. Süreci kucaklayabilmek, hatalarla barışabilmek, ilerlemeye devam edebilmek. Ki inanın sabırsız biri için bunları anlatmak çok zor. Bu yüzden yaratıcılık yolunda ilerlemek istiyorsak eğer kendimize karşı sabırlı ve şefkatli olmalıyız. Ya tam olsun ya da hiç olmasın düşüncesinden kurtulmalıyız. Ben bunu kabul ettikçe hem üretmekte hem kendimi ifade etmekte daha özgür hissediyorum. Kitabın sonlarına doğru beni en çok etkileyen bölümlerden biri başarısızlıklarla, tıkanıklıklarla ilgiliydi. Orada şöyle diyor: yazmak size anlamsız gelse bile yazmaya devam edin. Çünkü yazmak işleri yoluna koymaktır.
Ya bu cümle bana çok şey söyledi. Çünkü yıllardır yazı yazan biri olarak ben bile bazen sabah sayfalarını anlamsız buluyorum yazarken. Ama gerçekten devam etmek gerekiyor. Bu süreç, yani tıkanıklık dediğimiz o anlarda aslında kendi içimizde kendimize dürüst olmamız gereken zamanlar. Kitapta kayıp gibi görünen şeylerin aslında kazanım olduğunu anlatan bir bölüm var. İşte acıyla, başarısızlıkla nasıl mücadele ettiğiniz sizin bir sonraki adımınızı belirliyor. Hayatımızdaki kriz anlarına verdiğimiz tepkiler aslında gidişatı çok değiştiren şeyler. Ben buna inanıyorum zaten. Bir de üretken bir sanatçının genellikle mutlu olması fikri benim çok hoşuma gitti. Çünkü yaratıcılık gerçekten insanı yaşama bağlayan bir şey. Bir başka şey de büyük bir sanatçı olma ihtiyacının sanat yapmayı zorlaştırdığına dair kısımdı. Yani biz çoğu zaman mükemmel olmayı bekliyoruz az önce anlattığım gibi ama bu süreci zevksiz ve verimsiz gösteriyor. Çünkü ürün odaklı davranıyoruz. Çünkü ürün odaklı bir toplumda yaşıyoruz. Sürekli bir şey üretmek ve mükemmel bir sonuç almak istiyoruz. Bir de yardım istemek konusu benim için çok önemli ve biraz zorlandığım bir şey. Çünkü dediğim gibi ben her şeyi kendi başıma halletmeye alışkınım ama kitap bana yardım istemenin utanılacak bir şey olmadığını, bunun yetersizlik değil de aksine bir güç olduğunu öğretti. Ya bu konuda hala kendimle çalışıyorum. Şimdi öğretti demek kolay. <laughs> Bir şeyi biliyor olmak onu uygulamak için yeterli değil maalesef. Yani çabalamak gerekiyor. Ve en çok etkilendiğim şeylerden biri de şuydu. Yeteneklerinin eksikliğinden ya da hayallerinin büyüklüğünden utanan genç sanatçılar riskli işler yapmayı bırakıp daha güvenli ticari alanlara yönelirler. Ya bunu okuyunca kendimden bir şey gördüm. Çünkü işte yazar olmak isteyen Feyza, tiyatrocu olmak isteyen Feyza, spiker olmak isteyen Feyza sonunda avukat oldu. Ya bu bazen içimi acıtıyor, bazen sinirlendiriyor beni. Ya kitap hiçbir şey için geç değil diyor ama ben bazen geç kaldım hissine kapılıyorum. Belki de her hayali gerçekleştiremiyoruz ve bazıları sadece alternatif evrenlerdeki versiyonlarımıza kalıyor. Eskiden yaptığım her şeyi, mesleğimi, bu podcast'i, yazdığım defterleri, çektiğim fotoğrafları, çizdiğim resimleri ya da sosyal medyadaki o sayfayı, bunların hepsini birbirinden ayrı bölümler olarak görüyordum. Ama zamanla bunların bir bütün olduğunu fark ettim. Bunlar beni yaratan şeyler, beni ben yapan şeyler ve bir şeyleri paylaşmaktan ziyade o şeyi üretmek aslında kendin için o süreç bakımından çok daha kıymetli. Ya hele ki her şeyin paylaşılmak için üretildiği şimdiki zamanda ya bunu bilmek, bilmiyorum, bizi biraz farklı kılıyor olabilir. Yine kimse dinlemese de ben burada konuşacağım. Yazdıklarımı kimse okumasa da yazmaya devam edeceğim. O yüzden birazcık dışa dönük zannettiğimiz şeylerin aslında içe dönük olduğunu anlamamız gerekiyor. Şu anda And Just Like That'i izliyorum. Bu 80 dizisinin devam dizisi. Orada Miranda karakteri 55 yaşında ve artık bu hayatı istemediğini, içinde bulunduğu hayattan, koşullardan çok sıkıldığını ve başka biri olmak istediğini fark ediyor. Ya onu izlerken dedim ki aslında hiç de geç kalmış değil.
Ama bu biraz göreceli bir kavram. Dışarıdan birilerine bakarken ya evet ya hiç geç değil yapabilir ki diyorsunuz. Ya da teşvik ediyorsunuz, yüreklendiriyorsunuz. Ama iş kendimize geldiğinde artık çok geç diyoruz. Bir de kitapta benim çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi şuydu. Etrafınızda sizin hayallerinizi destekleyecek, sizi dinleyecek, size inanacak insanlar olsun diyor. Sizi aşağı çeken, olumsuz etkileyen, fikirlerinize dalga geçen, sizi küçümseyen insanları hayatınızdan çıkarın. Yani çok zor olduğunu farkındayım. Daha doğrusu ya bu insanları hayatımızdan çıkarmaktan daha zor olan bir şey varsa o da bu insanları tespit etmek. O yüzden bu kitaptan sonra insanların etrafına biraz daha dikkatli bakacağını düşünüyorum. Hayatımızdan çıkan birileri için belki de iyi ki çıkmış diyebiliriz. Ve evet, bugün bu bölümü kaydediyor olmak aslında bir süredir ertelediğim şeyleri yapabilmek adına benim için de bir adım. Yazarın büyükannesi ona sürekli mektuplar yazıyormuş. Ama böyle büyük meselelerden, önemli olaylardan falan bahsetmiyormuş. Günlük basit şeylerden bahsediyormuş. Bahçedeki güllerin açmasından, işte posta kutusunun altındaki ağacın nasıl büyüdüğünden, Noel kaktüsünün çiçek açıp açmadığından. O yüzden bölümü kitaptan bir alıntıyla kapatacağım. Büyükannem bu dünyadan ben onun mektuplarının öğrettiği dersi alamadan önce göçtü. Yaşamı sürdürebilmek aklı başında olmaya bağlıdır. Aklı başında olmak da dikkat ister. Burası Hayatın Olağan Akışı. Ben Feyza. Sabah sayfalarını yazarsanız, kitabı okursanız, sanatçı buluşmanızı yaparsanız bana yazın. Görüşmek üzere.